Hoş geldiniz. Nasılsın, ne var ne yok? Sağ ol. Okula mı gitti? Gençliğe hoş geldin ya. Sen pancar ekiyor musun? He? Nasılsın? Allah razı olsun. Estağfurullah. Nasıl hoş geldin? Sağ ol. Nasılsın? Hoş geldiniz diyelim.
Gerek Kayseri Şeker'in başarısı, gerek şeker sektörünün içerisinde bulunduğu sıkıntıların çözümü, gerekse pancar tarımının sürekliliğinin sağlanması için gecesini gündüzüne katan, büyük bir cesaret ve fedakarlık sergileyen Sayın Başkanımıza bu çabasında bir nebze de olsun katkıda bulunmak en öncelikli hedefimdir. Kayseri Şeker, şeker sektörünün en başarılı kuruluşudur ve örnek modelidir. Sayın Başkanımızın liderliğinde ve kıymetli çiftçilerimizin desteğiyle daha da güzel başarılara imza atacağına olan inancım tamdır.
Birlikte görev yaptığımız yaklaşık on bir yıla yakın bir zamanda birçok başarılara imza attık. Bundan sonra da inşallah atmaya devam edeceğiz. Aramızdan ayrılan çiftçi ve çalışanlarımıza ve içimizde yaşattığımız değerli yönetim kurulu üyemiz Mustafa Demir'e Allah'tan rahmet, yakınlarına ve Kayseri Şeker ailesine başsağlığı diliyorum. Diğer yandan <clears throat> bize bu bayrağı teslim eden arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çiftçi meclisimizin alacağı kararlar, kararların vatanımıza, milletimize, çiftçimize, fabrikamıza hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ama ülkemizi kalkındırmak istiyorsanız çiftçilikten yılmayınız. Gençlerinize örnek bir şey bırakın. Çok teşekkür ediyorum hepinizden. <laughs>
Ben Pınarbaşı bölge çiftçilerinden Ramazan Aslan. Şeker satışı veya fiyatları hususunda her mecrada Ve her yerde yaptığınız mücadeleler farkındayız. Bunu sadece siz yapıyorsunuz başkanım. Allah sizden razı olsun. Her zaman yanınızdayız. Teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunarım.
Allah'ımıza çok şükür şu anda gününde avansımızı alıyoruz, yakıtımızı alıyoruz, paramızı alıyoruz, bayram harçlığımızı alıyoruz. Her şeyimize, derdimize derman oluyor. Allah yönetim kurulu başkanımızdan ve yönetiminden Allah razı olsun. Bizim sizden isteğimiz başkanım, şu anda tek mücadele eden Türkiye genelinde şeker sektörünün yani gittikçe tükendiğine mücadele eden sizsiniz. Ayakta kalması için. Gerek televizyonlarda, gerek külliyeye gidiyorsunuz, gerek bakanlığa gidiyorsunuz, gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz. Bizler için, çiftçiler için güzel bir özveri sağlıyorsunuz. Kendinize çok çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Herkes Allah'a emanet olsun.
E, Türkiye'de e, şeker pancarı fiyatlarının belirlenmesi ve şeker fiyatlarının belirlenmesi için Sayın Başkanım Hüseyin Akay'ın göstermiş olduğu çabayı basından, yerel basından ve ulusal basından takip etmekteyiz. Kendisine bu konuda yapmış olduğu çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. yirminci Çiftçi Meclisimizde alınacak kararların Kayseri Şeker ve biz değerli çiftçilerimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygıyla selamlıyorum efendim sizlere.
Evet, değerli arkadaşlar, şeker kooperatifi, şeker fabrikası bizlere destek vermese tahmin ediyorum ki bu şeker pancarını ya da çiftçiliği doğru dürüst götürecek halde ve durumda değiliz. Birçok girdimizi baştan itibaren finanse ediyorlar. üç bin yedi yüz liraya aldığımız gübrenin bugünkü fiyatı tahmin ediyorum altı buçuk yedi bin lirayı buldu ki biz bunun parasını on ikinci ayda ödeyeceğiz. İnşallah o zamana kadar yedi sekiz bin lira olmaz. Ayrıca elektriğe vermiş olduğu destekler, çapa avansı, sulama avansı vesaire avansları gibi bütün bu avansları bizlere finanse ediyorlar ki işimizi rahat bir şekilde yürütebiliyoruz.
Çiftçi Meclisi Türkiye'de başka bir örneği olmayan bir e, meclis. Sadece Kayseri Şeker'in bünyesinde oluşmuş ve devam eden bir meclis. Bir istişare meclisi. Biz biz evin içerisindeyiz. Kendi aramızda her zaman konuşuruz, değerlendiririz de biz zaten kendi gücümüzün yettiği kendi meselelerimizi çözme konusunda e, elimizden gelen gayreti zaten gösteriyoruz. İş ki bizim e, dışımızda e, verile, verilecek e, başka mercilerce verilecek kararların bir an önce oluşması, bir an önce gerçekleşmesi tabii bu konuda elbette siyasetçilerimizin de yapması gerekenler var. Onlara da ifade edilmesi gereken ve onların da sahip çıkması gereken konular var. Bu topyekün çiftçiden bu istekler makul bir şekilde onlara iletilecek olursa daha etkili olacağını düşünüyorum. Bu sene Maalesef sıkıntılı bir sene. Her şekilde sıkıntısı var. Ee, bir kere Ekim, geçen seneye göre Türkiye geneli için söylüyorum, ee, yaklaşık yüzde on civarında bir eksik ekim söz konusu. Onun dışında ekilen e, pancarın da yüzde on eksik çıktığı tespit edilmiş durumda. Yani işte dekarda diyelim ki e, yaklaşık dokuz bin adet civarında pancar olması gerekirken bu sayı yedi bin, sekiz bin, yedi bin beş yüz, sekiz bin civarında olduğu tespit edilmiş. Türkiye'de aşağı yukarı bu böyle. Bunların yanında e, geçen seneye göre şeker oranı şu anda bir puan geriden geliyor. Yani aşağı yukarı bu bir puan işte belki yüzde üç, dört, beş gibi bir orana tekabül ediyor. Bir puan geriden geliyor şeker oranı. Keza e, pancarın gelişmesinde, tonajında da e, beklenilen ağırlık yakalanamamış durumda. Bundan kaynaklanan bir problem de var. Yani e, ekim az, ekilen pancar az çıktı. Az çıkmasına rağmen e, ağırlığı, pancarın ağırlığında yeterli gelişme sağlanamadı. İşte gübresinden tutun da işte artık e, mazotu, ilacı, her şeyi, her şeyine yüksek miktarlarda zamların geldiği görüldüğü yaşanıyor. Geçen sene verimlilikten kaynaklı olarak çiftçinin geliri e, sağlanmışken ve çiftçi fiyata çok fazla takılmamışken bu sene hem bu verimliliğin düşük olması hem masrafların, maliyetlerin artmış olması çiftçiyi otomatikman fiyat endeksli hale getirdi. Sizleri, bizleri fiyat endeksli hale getirdi. Yani bu sene eğer makul bir fiyat olmayacak olursa bu işten para kazanılması çok mümkün görünmüyor. Onun için de e, biz tabii aylardır uğraşıyoruz. Aylardır ciddi bir mücadele veriyoruz. E, çalmadığımız kapı kalmadı. E, her tarafa gittik, derdimizi anlatmaya çalıştık. Anlatırken de dedik ki yanlış anlamayın. Bu bizim e, sorunumuz değil. Sadece Kayseri Şeker'in sorunu değil. Bu e, topyekün şeker sektörünün sorunu. Biz şeker sektörünün sorunlarını e, paylaşıyoruz, ifade ediyoruz diye söyledik. Ama e, nedendir bilemiyorum. Çözüm noktasında bir ilerleme kaydedilemedi. otuz bir Ağustos'a kadar bir çözüm üretilir. E, hiç olmazsa bir Eylül'de de çiftçilerimizle toplanırız, hem hasbihal ederiz, hem dertleşiriz, hem de müjdeleri açıklarız diye düşünerek bugünü tercih etmiştik.
Ama e, işin doğrusu bugün de maalesef bir gelişme, bir bek- beklentilerimize cevap verecek bir gelişme sağlanamadı. Bir haber alamadık. Tabii kendilerince bir takım mazeretleri var. E, o mazeretler çerçevesinde olayı değerlendiriyorlar. Bir henüz çözüm olmadığını ifade ediyorlar. Böyle olunca da tabii e, biraz işin doğrusu sıkıntı yaşıyoruz. E, daha ne kadar böyle gidecek bilmiyorum. Biz önerimizi şu şekilde yaptık. Dedik ki geçmiş üç yılın yapılmayan zamları, şekere yapılmayan zamlar ve bundan dolayı fabrikaların zararı dikkate alınarak ve bu senede e, gelen maliyet artışları e, sonucunda pancara yapılması gereken zam oranı dahil olmak üzere e, onun karşılığında, onu da, onu da karşılayacak şekilde şekere en az yüzde elli iki zam yapılması gerekir dedik. Eğer bu şekilde olacak olursa biz de fabrikalarda pancara yüzde otuz otuz beş zam yapabilirler. Bu da çiftçiyi hiç olmazsa kurtarır diye öneride bulunduk. Fakat e, tabii biliyorsunuz ki sektörün referans kuruluşu Türk Şeker. Türk Şeker'in öncelikle bu kararı alması lazım. Hem şeker zammı açısından bu kararı alması lazım hem de pancar fiyatı olarak bu kararı alması lazım. Ee, Türk Şeker de henüz bugüne kadar bu kararı almadı.